Abi gel, gel abi. Sen al abi. Yok, sen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yani
1900 kaç?
Biraz yeni yapılar oldu. Yeni yapılar eklendi. Yani
Yani 1900'lü yıllarda böyleymiş. Yani ben fotoğrafını şeyde arşivde gördüm. Hepsi böyleymiş ama şey yok. Yani yeni yapılaşma yok. Bunlar yok.
Yani biz burada bunları
Şu anda yeni yapılar. Bir ara ben size göstereyim.
Türküler gözyaşı. Bunlar da balığa dönüşüyor. Bu da bizim tarihi eser. Bu da Halil'in şey ufak balık.
Oo, hocam hemen kaldı. Neyse, buraya.
Şükrü Güneş babası. Babası. İnsanın içindeki ama insanlar küresel ısınmaya.
Sen bizim Haliliye Belediyesi. Bugün kıymetli ressamımız Sayın Zülküf Bayhan'ın bir kişisel resim sergisi vardı. Biz de kültüre, sanata ve sanatçıya vermiş olduğumuz önemden dolayı Haliliye Belediyesi olarak Zülküf Bey'in yanında olmak gerektiğini hissettik. Açılışını birlikte yaptık. Çok güzel çalışmalar yapmış. Bu çok güzel çalışmaların devam edeceğini ve daha iyi eserler ortaya çıkaracağını şimdiden umut ediyoruz, temenni ediyoruz. Bu resim sergisinin tüm sanatseverlere ve Haliliye halkına hayırlı olmasını diliyoruz.
İlk önce Haliliye Belediyesi'ne, Sayın Başkanımız ve onun nezdindeki tüm emeği geçen kişilere teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten sanatçıya vermiş oldukları bu destek bizi mutlu etti. Ben de hem öğretmenlik hem resim yaparak bu sanatsal faaliyetlere katılıyorum. Bu benim birinci kişisel sergim. Bundan sonra da ikinci kişisel sergi ve karma sergilerde yine de Şanlıurfalıların karşısına çıkmayı düşünüyoruz.